Abi çocukken on bir on iki yaşlarında falan en büyük fantezim neydi biliyor musun? Uzaylıların beni kaçırması. Yani daha o yaşlarda dünya ile ilgili hevesim yok abi, kalmamış. Kafayı uzaylılara göğe dikmişim. İstiyorum ki beni kaçırsınlar, böyle deney yapsınlar. Yani deney yapsınlar derken böyle benim için olumlu şeyler, böyle beni güçlendirecek, böyle doğaüstü yetenekler verecek deneyler yapsınlar falan. Bunları hayal ediyorum. Kurduğum hayallerde abi başka gezegene kaçırıyorlar beni genelde. O gezegende yaşıyorum bilmem ne. Ve orada böyle dişi, onların çok çekici dişi olanlarından bir tanesi beni beğeniyor, benimle eş oluyor, sevgili oluyor, benden çocuk sahibi olmak istiyor falan. Bunları hayal ediyorum. Onunla öpüştüğümü falan hayal ediyorum böyle. Hayalimdeki uzaylılar da abi böyle insan gibi yine. Yani böyle yeşil, tuhaf yaratıklar falan değil. İnsan şeklinde uzaylı hayal ediyorum. Ve öyle olunca da onun dişisi bana çekici geliyor tabii. Yani anlayacağın abi daha o yaşlarda ben bu dünyayla ilgili umudumu kesmişim. Yani kızla ilgili hayalimi bile uzaylıdan yana kullanıyorum. Yani uzaylı sevgilim olacak. Hani dünyada sevgilim olmayacağını anlamışım. Demek geleceği öngörme yeteneği var demek ki. Anlamışım. Uzaylı sevgili istiyorum. O zamanlar insan şeklinde uzaylı hayal ediyordum. Şimdi de yani gerek yok insan şeklinde olmasına. Böyle yeşil olur, gri olur. Burunsuz acayip böyle mahlukat şeklinde de olur. Fark etmez. Kaçırsınlar yine abi. Orada bir hayırlı bir kısmet, bir dişi varsa talibiz yani. Bu dünyayla artık bir umudumuz, bir şeyimiz yok ki. Bu dünyadaki kızların hali ortada. Ben de gözü yine göğe diktik. Belki kaçırırlar. Bekliyoruz işte abi.